Bu deniz kızları ve deniz kızların tipik lisesidir. Burada her yerde olduğu gibi süper popüler çocuklar ve sıradan inekler var. Aynen Tiffany gibi. Tiffany okulun ana yakışıklısına aşık. Deniz erkeği Jimmy hayallerinde onu nasıl fark ettiğini hayal eder ve kız arkadaşı olmayı teklif eder. Ama bir şey var. Jimmy bunu gerçekte asla yapmayacaktır. Çünkü Tiffany'yi fark etmiyor bile ve hiç sevmiyor. Ay, bu ne böyle, balık mı? Ne kadar iğrenç. Bunu benimle neden yaptınız? Dalga geçmek için mi? Aha, neden? Beni küçük düşürdünüz. Balık öpücüklerine ne dersin Tiffany? Bu senin yeni erkek arkadaşın. Artık okula gitmek istemiyorum. Neden beni sevmiyor? Neden benimle bu kadar uğraşıyor? Nefret ediyorum. Tiffany, ne oldu? Sosyal medyaya bak Molly. Tiffany, neden balığı öptün? Oh, zavallı şey. Böyle olduğu için üzgünüm. Ama Tiffany, benim bir fikrim var. Ya seni o kadar güzel yaparsak ki herkes seninle arkadaş olmak ister ve seninle çıkmak ister. Bir planım var. Hadi bas şuraya. Hadi tıkla. Vay canına. Odamda makyaj malzemeleri, giysiler, aksesuarlar var. Vay be, böyle bir şey hiç olmadı daha önce. Hepsi benim için mi? Molly çabuk hadi beni boyayalım. Ama hiçbir makyaj sivilcelerimi gizleyemez. Aa, biliyorum. Bundan nasıl kurtulacağım? Tiffany, sakın. Aman tanrım, bunu yapmamalıydın. Ay, iğrenç bir şey. Tiffany, ne yaptın sen? Ben sana yardım edeceğim. Kıpırdama. Salyangoza ihtiyacım var. Salyangoz. İçine çekecek her şey ve cildin parlaklık kazandıracak. Tonunuzu eşitleyecek ve sıkmadan tüm sivilceleri gidermeye yardımcı olacaktır. Kendine bak. Yüzün değişti. Hiçbir şey göremiyorum. Hayır, lensler hadi. Vay canına, her şeyi net görüyorum. Olamaz, şimdi bıyığımı net bir şekilde görüyorum. Onları nasıl çıkaracağız Molly? Benim bir fikrim var. Bal mumuna ihtiyacımız var. Şimdi ısıtacağız ve sonra da içine bal mumu koyacağız. Aa, çok acı parmağım. Tiffany, neden ona dokunuyorsun? Bal mumu bile koymadım hala. Şimdi bal mumu eritiyoruz.
Harika, eridi. Şimdi pamuklu çubukları alıyoruz. Ve bal mumuna batırıyoruz. Ve kulaklarına ve burnuna ve her yerden fazla olan tüyleri çıkartacağız ve koparacağız. Şimdi çekiyoruz. Evet, güzellik fedakarlık gerektirir. Ama şimdi fazladan saç yok. Ve sonuncusu. Hayır, hayır, hayır. İzin vermeyeceğim. Bu çok acıtıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Gıdıklama. Harika. Şimdi çekiyoruz. İşe yaradı. Dudağım yerinde mi? Vay be. Tüyler yok. Çok daha iyi görünüyor. Pürüzsüz. Olamaz dişlerim. Endişeleme. Bunu da düzeltebiliriz. Bir fırça ve kömürlü macun alıyoruz. En kirli vakaları bile beyazlatır ve temizler. Hadi hadi sürelim, temizleyelim. Harika. Şimdi ağzını irrigatörden suyla duruluyoruz. Ve tamamdır. Tüm macunu çıkardık. Vay be, dişlerim yine kar beyazı. O bu da ne böyle? O yapıştı dudaklarım, dudaklarım Molly, yardım et. Aa, takılıp mı kaldın mı? Şimdi çekiyorum ve çektim. Ay düştüm. Ama baksana dudaklarına şimdi. Harika. Şimdi ben çok güzelim ve dudaklarım çok büyük. Ve şimdi makyaj. Hadi sana güzel bir makyaj yapalım. Farklı makyaj malzemelerim var. Pekala, bu ne böyle? Aa, şimdi bana püskürdü. Tiffany, ver onu. Bunlar oyuncak değil. Ben sana makyaj yapacağım. Buraya bir fondöten döküyoruz. Ve şimdi yüzümüze ince bir tabaka uyguluyoruz. Püskürtüyoruz. Kıpırdama. Neredeyse işim bitti. Ve hazır. Hey! Ya kaşlarıma ne oldu? Tamam bak, onları nasıl ayırt edeceğime dair bir fikrim var. Kaş şablonunu al, böyle tut. Ben de onları boyayacağım. Evet, işte böyle. Tiffany bak. Vay canına, ne kadar güzel oldu. Kaşlarım hiç bu kadar güzel olmamıştı. Sırada ne var? Şimdi farları, bir bileziğe ihtiyacım var. Elimize taktık ve farları oradan uyguluyoruz. Pembe sana çok yakışıyor Tiffany. Gözlerini kapat. Ama işim hala bitmedi.
Şimdi böyle havalı bir ok çizeceğim. Yapıştırdım. Çok güzel oldu. Şimdi pembe parıltıya ihtiyacımız olacak. Dudak parıltısı çok havalı görünüyor. Şimdi kirpikler. Harika. Aa, dur bir dakika. Bir fikrim var. Son dokunuş kaldı. Biraz parıltı. Vay canına, ne kadar güzel. Oo, çok fazla var. Vay be, çok güzel parlıyorum. Hoşuma gitti. Tiffany, şimdi saçını düzelteceğiz. Berbat görünüyor. Havalı bir saç stiline ihtiyacın var. Benim bir fikrim var. Ah, bu da ne böyle? Saçında lollipop var. Ah, buldun onu. Ben de onu bir ay önce kaybetmiştim. Çok lezzetli bir şey. Tamam, neyse saça dönelim. Burada çok fazla çöp var ama. Farklı saç tokaları. Tamam. Her şeyi çıkardım. Şimdi saçımızı tarayalım. Hadi üzerine köpük sürelim. Bol bol. Saçınızı düzeltmenize ve pürüzsüz ve itaatkar hale getirmenize yardımcı olacaktır. Şimdi tarakla dağıtacağım. Geriye kalan tek şey iyice kuruması. Her yerine dağıtıyoruz. Tamamdır. Şimdi özel bir şapka takıyoruz ve saç kurutma makinesini takıyoruz. Açalım. Harika. Her şey hazır. Çabuk ne olduğunu görmek istiyorum. Çekiyoruz. Vay canına, saçlarım pembeye döndü. Ne kadar güzeller. Teşekkür ederim. Ama sen bunların hepsi olduğunu düşünmüyorsun değil mi? Güzel bir saç modeli yapmamız gerekiyor. Baksana. Vay canına Molly, sen benden güzel bir kız yaptın. Bu da ne böyle? Vay be, güzel örgüler. Hoşuma gitti. Aha, mücevherler. Ne kadar güzel parlıyorlar. Şimdi senin için bir kıyafet seçeceğiz. Bu ceketi denemeye ne dersin? Hadi bakalım. Um, hayır. Ya bu kostüm? Hayır. Gardiyana benziyorsun, saçmalık. Peki bu çalışmak takımı sana yakışmıyor. Hadi süslü bir şey yapsak. Evet, tam gereken. Yukarıyı seçtik ama... Evet, alt kısmı korkunç. Şimdi kuyruğunu düzeltelim.
Böylesi çok daha güzel. Tamamen farklı bir konu. Her şey güzelce parlıyor. Tam istediğim şey. Vay canına Molly, kendimi tanıyamıyorum. Harikayım resmen. Çok teşekkür ederim. Hadi okula gitmem gerekiyor.
Kim o öyle geliyor? Vay canına, defolun buradan. Bu Tiffany, o çok güzel. Söyleyecek sözüm bile yok. İnanılmaz görünüyorsun. Benimle çıkar mısın? Lütfen, çok güzelsin.
Oo, ne? Randevu mu? Tabii ki. Buraya geleceğim mi? Şimdi istakozu kendin öp. Al bakalım canım.
Vay be, bu ne böyle? Kıskançlar mı? Aa, neden gülüyorsunuz? İstakozu öptüm.
Şimdi beni nasıl tuzağa düşüreceğini bileceksin. Şimdi tüm okul sana gülüyor. Hazırlıklara başlayalım. Önce makyaj. Her birinin bir makyaj seti var. Makyajım süper. Makyaj yapmaya bayılırım.
Aha.
İşte böyle. Ama Molly hiç de bilmiyor. Hey, sen ne diyorsun böyle? Evet, ben herkesten daha iyi boyuyorum ve makyaj yapıyorum. Kendi makyaj sanatçım var. Hemen bana makyaj yapacak. Ona tamamen güveniyorum. Federico, inanılmaz makyaj yap. Benim de makyaj setim var. Bakalım. Burada ne var? Vay be, boya kalemleri harika. Boya kalemlerini kırıyoruz. Toz haline getiriyoruz. Hazır. Sonra sakız alıyorum ve çiğniyorum. Balonu şişireceğim. Küçük bir tanesine ihtiyacım var. Şimdi toza batırıyoruz. Sonra da yüzüme.
Aha.
Harika. Şimdi yüzümün tonu. Ve sonra diğer renkli ihtiyacım var. Alnıma güzel bir desen çizdim. Size pulları hatırlatıyor değil mi? Ne kadar güzel. Siz ne yapıyorsunuz? Benim daha iyi bir fikrim var. Önce kaşlarımı yapacağım. Bunun için özel bir aletim var. Kaşları çiziyorum. Harika. Sonra kirpikler. Bunun için bende harika bir alet var. İşte kirpiklerim çok güzel. Peki Molly ne yaptı?
Benim için endişelenmeyebilirsiniz. Bende Federico var. Hemen buraya gel ve makyajıma parıltı ekle. İşte böyle. Şimdi parıl parılım. Gidebilirsin. Aa, ben buldum. Benim de fara ihtiyacım var ve akvaryum balığını alacağım. Ve ondan biraz parıltı ödünç alacağım. Göz kapaklarımı uyguladık. Süper. Şimdi ise baloncuk fırlatalım. Yüzüme basılacaklar. Ve o zaman güzel bir çizim olacak. Bu herhangi bir allıktan daha iyidir. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Bende ise inci kolye var. İncileri alıp yüzüme yapıştırmayı düşündüm. Bakın. Ne kadar da incecik oldum. Hoşuma gitti. Peki Molly'de ne var? Federico. Hemen gözlerim için bir şeyler düşün.
Tabii ki Bayan Molly, altın sizin için uygun olacak. Lüksünüzü vurgulayacaklar. Ve şimdi de başka bir fikrim var. Hadi dudaklarınızı büyütelim. Bunun için özel bir aletim var. Birkaç dakika çekebilir.
Federico, ne yaptın sen? Dudaklarım, onlar kırmızı oldu. Düzelt şunu.
Biliyorum. Onları biraz havaya uçurmamız gerekiyor. Ne oldu?
Sen ne yaptın? Git buradan. Seni bir daha görmek istemiyorum. Hmm. Başka ne yapsam peki? Tabii ya, biliyorum. Bir gül alacağım ve çok güzel kokuyor. Dudaklarımı onunla boyayacağım. Çok parlak oldu. Hoşuma gitti. Sophie, ya sen? Vay be. Benim parıltım daha iyi. Kızlar, hepiniz harika görünüyorsunuz. Makyajlarınız çok güzel. Hangisini daha çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Biz de devam ediyoruz. Yeni saç stilinin zamanı geldi. Ne yapacağınızı bildiniz mi? Ah, Sophie biliyor. Pembe at kuyruklarla denemeye karar verdi. Güzel bir seçim Sophie. Pekala, buraya yapıştırıyorum. Harika. Ve saçlarımın parlamasını istiyorum. O yüzden biraz parıltı ekleyeceğim. İşte böyle. Buraya birkaç deniz kabuğu da takalım. İşte buradalar. Süper. Saç modelim hazır. Daha iyisini yapabilir misiniz? Ah, tabii ki. Kişisel kuaförüm var. Danny, buraya gel. Hadi bana hayallerimin saçını yap. Daha fazla altına ihtiyacım var.
Tabii ki. Önce altını maskeye süreceğiz. Ovalıyoruz. Şimdi ise biraz maskeyi alıp saçına süreceğiz. Böyle bulaştırıyoruz. Dağıtıyoruz.
İşte böyle. Şimdi kuruması gerekiyor.
Vay canına, fena değil. Ben de saçımı kendim yapacağım. Çizdim baksanıza. Şimdi küçük deniz kızını keseceğiz. Harika. İşte böyle. Ve onu örgüme yapıştıracağım. Ve aşağıda olan her şeyi de mavi boyayla boyayacağım. İşte böyle. Saçım çok havalı olacak. Ne güzel düşündüm.
Bayan Molly, bakabilirsiniz.
Oh Danny. Şimdi Sophie'nin saçını mahvedecek. Çabuk saç kurutma makinesini kapat.
Oo, bilerek yapmadım. Bayan Molly, her şey hazır.
Harika görünüyorum. Vay canına. Liv, saçın çok güzel oldu. Harika döşeme. Sana yakıştı. Geriye kalan tek şey saç tokasıyla süslemek. Gerçekten çok havalı. Herkes saçı bitirdiyse devam edelim. Kıyafete geçelim. Kızlar, güzel bir kıyafete ihtiyacınız var. Ne giymek istediğinize dair bir fikriniz var mı? Sophie ve Molly büyük bir gardırobu var. Ama bir elbiseyi sevdiler. Şimdi sanırım onu yırtacaksınız. Kızlar, dikkatli olun. Aa, kızlar elbise yüzünden kavga ederken onları korkutacağım. Boo! Vay canına, işte bu hareket Liv. Bunu yapabileceğini asla söyleyemezdim. Liv elbiseyi kendisi için almak için herkesi korkuttu. Kimse onun da size bunu yapabileceğini düşünmemişti. Ben de kendinize uygun bir kıyafet bulduğunuzu görüyorum. O yüzden devam edelim.
Yarışmacıları değindirmeye hazırım. Vay be, bu Molly mi? O lüks görünüyor. Bu altın kıyafet. Bu saçlar. Vay be. Gerçekten çok havalı. Bu ne böyle? Oo, burada fazla altın var. Abartmış, alerjim var. Hayır, berbat.
Hayır mı? Ne cüret edersin?
Ve bu Sophie. Ne kadar tatlı. Süper görünüyor. Arkanı dön. Vay be. Düştü mü? Pekala, herkesin başına gelir.
Aa, ne gülüyorsun?
Hadi ama üzülme. Ama çok komikti. Gerçekten. <laughs> Çok iyi.
Ve Liv çıkıyor. Acaba nasıl sevecek Richard onu?
Vay be. Liv, sen çok güzelsin.
Şoktayım resmen. Bu kadar güzel olabileceğini hiç düşünmemiştim. Kesinlikle kalbimi ve o tacı hak ediyorsun. Zafer senin.
Teşekkürler. Ama asıl mesele zafer değil. Sana olan aşkım Richard. Vay canına. Yeni bir çiftimiz oldu artık. Ama Sophie ve Molly taç için tartışıyorlar her zamanki gibi. Onu hemencik kıracaksınız. Hadi bire verin. İşte bu kadar. Onu kırdınız. İkiniz de suçlusunuz. Ve Liv ve Richard sonsuza dek mutlu yaşadılar.